Shalom lekulam, anne mekavişe kulam beseder. Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bir sorun yoktur bu korona günlerinde. Şimdi yine bir soru aldım. Bu soruyla ilgili bir cevap düzenlemeye gayret ettim. Umarım soruyu doğru anlamışımdır. Soru şöyle, Arapça ile ilgili. Ee, baştan belirteyim, Arapça bilgim yok. Arapça bilmiyorum. Sadece kulak aşinalığı var. İsrail'de Arapça konuşanlar var. Onlarla yapmış olduğum diyaloglar esnasında kendi aralarında konuşmuş oldukları Arapça ya biraz yakınlığım var. Bunun dışında Arapça hakkında pek bir bilgim yok. Ee, soru şöyle. Birinci cümlede diyor, şu cümle, tabii okuyamıyorum. Birinci cümlede kelimesi cümledeki konumu gereği sonu u sesiyle okunuyor. İkinci cümlede ise başına gelen şu kısım bu kelimenin sonunu n diye okunmasını sağlıyor. Arapçada bu konuya irab deniyor. Az önce irab nedir biraz okudum. Gerçekten çok karışık bir konu olduğu için anlamakta belki anlatmakta belki sıkıntı çekmişimdir. Arapçada bunu öğrenmek için çok çaba harcadım. Haliyle bu konu İbranice'de var mı diye çok merak ediyorum. Türkçe'de kelimeleri ögelerine ayırıp özne nesne yüklem diyoruz. Arapçada ise kelimeleri ayırırken özne ise farklı okunuyor, nesne ise farklı okunuyor. En kısa özetini böyle yapabildim diyor arkadaşımız. Soru bu. Şimdi İbranice'de ben bunu herhangi bir konuyla bağdaştıramadım. Çünkü e, böyle bir şeyle karşılaşmadım. Öncelikle ilk derslerde de ifade etmiş olduğum gibi e, İbranice'de evet noktalı yazım söz konusu. Hatta burada bir tane örnek açtım. Geçen gün bununla ilgili bir ders yapmıştım. Tehilim yirmi üç. Kanaldan şuradan görebilirsiniz. Bakın iki hafta önce yapmışım. Tehilim yirmi üç. Burada noktalı e, yazımdan ziyade hem Tehilimi öğrenmeye gayret etmiştik. Ama gerek Tehilim olsun, gerek te, e, Tora olsun, gerek Zohar gibi otantik yazılar olsun, kutsal metinler olsun hepsi noktalı. Birçok, ya hepsi noktalı ifade edilmiş. Babil Talmudu olsun, Yeruşalayim Talmudu olsun hepsi öyle. Gördüğünüz gibi tüm ifadeler noktalı ifadeler. Şu kelimeyi ifade etmiştim. Yud, K, Vav, K diye okunur ama bu yaratıcının bir e, simgesi olduğu için Şem diye okuyoruz bunu ki şarkıda da Adonai diye okunmuştu. Adonai Roi, Lo Ehsar mesela. Şu kelime yani benim önüme noktasız gelseydi ben yine aynı şekilde okurdum. Lo Ehsar diye okurdum. Yani yaratan benim çobanımdır, eksiğim yoktur diyor burada.
Günlük kullanımda veya şu anki İbranice diyelim, ben İbranice'yi kesinlikle yani şu şekilde ayırmak istemiyorum ki böyle olduğunu da doğru bulmuyorum. Yani Bible e, Hebrew diyorlar yani veya günlük modern Hebrew diyorlar, yani modern İbranice diyorlar. Böyle bir şey ayrım bence dilin anlaşılması için doğru bir ayrım değil. Noktalı işaretler, pardon noktalı yazım neden gerekli görülmüş? Bir kelime bazen on yedi farklı manaya geliyor. Yani bu çok özel bir örnek. Sadece bir kelime bu söz konusu. O yüzden kelimenin doğru okunması için otantik yazılarda hepsi noktalı. Gördüğünüz gibi. Hatta Babil Talmudu demiş olduğumuz kitap ise tamamen tek bir cümle. Kocaman yani fasiküller ama tek bir cümle. Noktalama işareti de yok. Bunların kendine has bir yazım özelliği var. Ee, bahsetmiş olduğu içerikten dolayı, işaret etmiş olduğu içerikten dolayı bir yazım özelliği var. Hatta bazen bu otantik yazılarda Yunanca kelimeleri, kelimeleri bile rastlayabiliyoruz. Özellikle Zohar'da var, Latince var, Yunanca var, Aramca'dan çok kelimeler var. E, fakat e, İsrail Devleti tekrar kurulmadan önce e, dil tekrar ele alın, alındığı için e, noktalama işaretleri kullanılmamış. Dilin tekrar ele alınma sebebi ise yani otantik yazılarda günlük hayatta kullanmış olduğumuz bazı kelimeler yok. Yani örneğin domates kelimesi yok. Domates diye bir şey yok yani. Ne bileyim buna benzer şeyler veya teknolojinin veya sanayi devriminin getirmiş olduğu yeni tanımlar yok. Çünkü bunlar günlük hayatta kullanılırken otantik yazılarda bunlarla ilgili herhangi bir bilgi yok. Çünkü o zaman yoktu. Böyle bir şey yoktu. O yüzden e, dil yeniden e, günlük hayata, günlük hayat için kullanılmaya başlan, başlanmadan önce bu aşamalarda yeniden ele alınmış ve dile yeni kelimeler eklenmiş. Bu esnada noktalama işaretleri kullanılmamış. Ee, bu en büyük sebep. Yani e, sebeplerden bir tanesi bu diyebiliriz. Ben bu dili daha önce söylemiş olduğum gibi noktasız öğrendim. Yani Arapçada hareke diyoruz, İbranice'de nekudot diyoruz. Nekudotsuz öğrendim. Keşke noktalı öğrenseydim. Bir kazanımdı benim için ama öyle bir şansım olmadı. Noktasız başlamıştım alfabeye, öyle de gitmişti. Şimdi e, yine aklıma geldikçe bununla ilgili birkaç açıklama yapmak isterim. Fakat benim şu sorudan anladığım şey, e, bunu bu soruyu İbranice'de herhangi bir şeyle bağdaştıramadım. Bu yüzden birkaç örnek verdim. Şimdi Yani fiilin isim hali veya e, sadece isim hali ile ilgili örnekler verdim. Mesela şu ilk kelime lirsot kelimesi. Lirsot diye okuyoruz. Noktalı olsaydı L'nin altında ilk bir nokta olacaktı. İşte şurada sadikin üzerinde bir üst tarafında nokta olacaktı. Onu O yapacaktı vesaire. Lirsot kelimesi istemek demek. İstemek fiili. Ratson kelimesi ise iste, e, istek, arzu demek. Yani şu kelime istemek iken şu kelime istek. Farklı farklı yazılıyor. Lehov örneğin sevmek demek. Ama şu kelime ise ahava, sevgi demek. Bir diğer örnek levakeş, talep etmek demek. Yani istemekte biraz daha farklı, daha biraz kibar hali diyelim. Levakeş, rica etmek, talepte bulunmak, bir nevi hatta dua etmek yerine bile geçebiliyor bazen. Levakeş. Şu ise bakaşa. Levakeş istemek, talep etmekken bakaşa ise yine talep manasına geliyor. Bakaşa. Laşpiya, etkilemek demek. Ama otantik yazılarda genellikle ihsan etmek manasında kullanılır. İhsan etme manasında kullanılır. Laşpiya diyoruz. Bir gücün bir nesneye veya özneye yapmış olduğu etki. Şu kelime ise aşpa, etki demek ve ihsan demek. Yani e, İbranice'de, e, İbranice'de yani şu kelimenin e, cümlenin sonunda yazıl, yazılırken farklı bir noktalama işaretiyle isim haline dönüşme durumu yok. Çünkü eylemin zaten isim hali var. Lirsot, ratson, lehov, ahava, levakeş, bakaşa, laşpea, haşpa. Böyle bir durum söz konusu. Umarım doğru anlamışımdır soruyu. Bunun dışında bir örnek verdim. Mesela şöyle bir örnek. Lo sarih levakeş şum da var. Ela, rak, lagia, ladivekut, im, haşem. Dersleri uzun süredir takip edenler anlamıştır diye düşünüyorum. Lo sarik le, pardon. Lo sarik levakeş. Talep etmeye gerek yok. Anlamı bu. Şum da var. Hiçbir şey. Ela o zaman ne? Yani öyleyse nedir? Rak lagia sadece gelmek, varmak. La divekut, divekut bütünlük manasında aslında yapışkan kelimesinden gelir. Devek, yapışkan demek. Devek ama divekut dediğimiz durum, hal, yaratıcı, e, yaratılanın yaratıcısıyla bütünleşme hali. Ona yapışması yani. Lagia la divekut kiminle? İm, kiminle? İle Haşem. Yaratıcıyla. Yine buradaki hey ve üzerindeki nokta, buradaki yut değil, daha önce de açıklamıştım. Haşem diye okuyoruz şu ifadeyi. Onun bir e, ona atfen. Onu işaret ediyor.
Neden bunu yazdım? Levakeş. Burada fiil olarak. Tamamen fiil yani. Lo sarek levakeş. İstemeye gerek yok. Şum da var. Hiçbir şey. Ela öyleyse ne? Rak lagiye sadece varmak. Nereye? Le divekut imaşem. Onunla bütünleşmeye gelmek. İkinci örnekte şu. Habakaşa şeli avur zulat. Bakın burada bakaşa oldu. Burada eylem değil artık. Habakaşa şeli kimin bakaşası, yani kimin talebi? Benim talebim. Avur için, adına, için, uğruna, değil mi? İçin diyelim. Avur zulat. Şuraya hey de koyabilirdik. Yanlış da olmaz. Avur hazulat. Yani diğeri için. Benim talebim diğeri için. Zulat diğeri demek. Benim dışımda olan bir özne. Bir başkası. Yani fiil bu şekilde ifade ediliyor. İsim bu şekilde ifade ediliyor. Yani bunu buradaki farklılık, burada herhangi bir noktalama işaretiyle şu fiili şu hale getiremiyorum. Noktalama yapmaya gerek yok çünkü fiilin kendi isim hali de var. Bazı fiillerde yok. Örneğin rats koşmak demek, aynı zamanda ras koşu demek. Hem koşmak demek hem koşu demek, nadir ama bu tip şeyler hakikaten. Rats yani e, reş ve sadik sofit de yazılıyor. E, nadir. O örnekler gerçekten nadir. Buradaki yapılanma bu şekilde oluyor arkadaşlar. Birkaç örnek daha var. Mesela haver arkadaş demek. Haverut arkadaşlık demek. Sonuna vav ve taf geldiği zaman arkadaşlık oluyor. Birçok tanımda bu geçerli. Mesela şu akşan, inatçı demek. Akşan, akşanut, inatçılık oluyor. Derse yeni başlayanları yine hatırlatayım. Bakın burada akşan, son harf nun, şu da nun. Fakat İbranice'de beş harf, beş harfin sofit hali var. Nun da bunlardan bir tanesi. Kelimenin sonuna geldiği zaman nun şu şekilde yazıyoruz. Sadece beş harfte bu geçerli. Ama gördüğünüz gibi kelimenin ortasında geçiyorsa normal haliyle yazılıyor. Şu akşan kelimesi inatçı demek, şu ise akşanut inatçılık demek. Yani ani akşanut diyemem. Yani ben inatçılık diyemem. Şunu diyebilirim: ani akşan, ben inatçıyım. Veya Karşında bir, bir kadın varsa hi akşanit deriz. Yine orada zakar nekeva durumu söz konusu veya haver şeli, arkadaşım, ama haverut şeli olmuyor yani. Bu arkadaşlık artık. Arkadaşlık benim arkadaşlığım olmuyor yani. İbranice'de olmuyor. Öyle ifade edelim. En iyi örnek şu yani. Ani akşan veya hu akşan, ata akşan, sen yani inatçısın, o inatçı vesaire. Veya atem akşanim veya aten akşanot. Akşan akşan yani inatçı. Kişiye atfendir yani özneye atfendir. Fakat akşanut inatçılık demektir. Yani yine şöyle diyemem yani ata akşanut olmuyor yani. Sen inatçılıksın olmuyor. İlla ki karşıdaki anlayabilir ama doğru değil. İbranice'de böyle bir farklılık söz konusu. Yine noktalı noktalama konusuyla ilgili şunu örnek gösterebilirim. Ee, hazırlık sınıfı ders üçü izlerseniz oynatma listesinden göstereyim, daha sağlıklı olur. Oynatma listelerine geliyorsunuz arkadaşlar. Bu YouTube kanalı oynatma listelerine geliyorsunuz. Hazırlık derslerine tıklıyorsunuz. Burada üçüncü dersi noktalamalarla ilgili özet de olsa e, bilgilendirici bir ders yapmıştım. Şurada örnekler var gördüğünüz gibi. Daha başka örnekler de vardı yani şurada görüldüğü gibi. Belki bunlar faydalı olur. Bunun dışında diğer noktalama şekliyle okumayla ilgili bir örnek isterseniz yine kanalda Tehilim yirmi üç diye bir ders var. Güzel bir tehilim gerçekten. Onunla ilgili dersi izleyebilirsiniz. Burada tek tek okuduk. Ayrıca bu okunan şeyin bir şarkıda nasıl söylendiğini de gösterdim. Ve şarkıda söylenirken kelimeleri takip etmiştik bu şekilde. Kulak aşinalığı olsun diye. Bunun dışında eklemek istediğim ee, bir şey yok arkadaşlar. Yani umarım soruyu doğru anlamışımdır. Benim anladığım şekilde verebileceğim cevap bu. Yine anlaşılmayan bir durum varsa iletebilirsiniz. Bununla ilgili örnek yazmıştım. Mesela haver arkadaş demekti. Haverut e, arkadaşlık demekti. Örneğe bakalım. Haver şeli benim arkadaşım, belirtmişim özellikle. Ha, ha haver şeli diye belirtmişim. Alyadi yanımda. Yani bu yanımda fiziken de yanımdadır. Yani manevi anlamda da yanımdadır. Bir diğer örneğe bakalım. Ha haverut arkadaşlık. Zot yine bir belirtme ifadesi. Zot dediğimiz şey haverut buradaki. Ha basis.
Basis arkadaşlar temel demek. En temel şeydir. Buradaki cümledeki anlamı şu, şu şekilde oluyor. Arkadaşlık öyle ki temeldir. Ama şuradaki örneğe baktığınızda ha, haver şeli diyorum yani. Herhangi bir noktalamayla haveri haveruta çeviremiyorum veya haverutu havere çeviremiyorum. Herhangi bir noktalama işaretiyle. Yani buradaki öznedir, buradaki isimdir. Bunlar noktalama işaretiyle değişmiyor. Değişmesi mümkün değil. Noktalamalar sadece otantik yazılarda kelimelerin doğru okunması için yapılmış şeyler. Çünkü buradaki bir kelime, herhangi bir kelime gerçekten basit bir kelime değil. Kişinin manevi gelişiminde veya gelişim aşamasında diyelim, manevi yolculuğunda belli bir gücü temsil eder, belli bir aşamayı temsil eder, belli bir yapması gereken şeyi temsil eder, bir yapması gereken değişimi temsil eder. O yüzden doğru okunması için, en doğru şekilde okunması için noktalamalar kullanılmıştır. Adonai Roi, o benim çobanımdır vesaire gibi. Bu noktalamalardaki kasıt yazılanın, anlatılanın doğru okunması sadece. Her birinin kendine has belli bir gücü var, belli bir ifadesi var, özel ifadesi var ve o yüzden bunların doğru okunması gerekiyordu. Doğru okunması gerekiyor. O yüzden noktalama kullanılmış. Umarım soruyu doğru anladım ve vermiş olduğum cevap faydalı olmuştur. Yine YouTube'dan gelen arkadaşlar ki halen soruluyor gerçekten. İnternet sitemiz bu. ibranice kursu nokta com. İletişim sayfasından iletişim kurabilirsiniz. Yine soruda anlaşılmayan bir yer varsa veya cevabında anlaşılmayan bir nokta varsa tekrar sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Başarılar.